Balkonun storlarını da temizledim. Tabii şu an karanlık görünüyor ama tertemiz oldu. Bakın kovam leş gibi suyum çıktı. Tertemiz oldu. Şöyle göstereyim. Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün stor perde temizleyeceğiz. Çok pratik bir şekilde. Arkalı önlü temizleyeceğiz ve stor perdeleri çıkartmamıza gerek yok. Ben böyle acil durumlarda veya kışın sürekli yıkayamadığım, kurutamadığım süreçlerde bu şekilde üzerinde siliyorum. Yarım kova sıcak suyun içerisine bir adet bulaşık tableti köpürmemesi için ve bulaşık tabletinin güçlü yağ çöz etkisi vardır. Ve ayrıca tertemiz pırıl pırıl yapıyor. Bir bulaşık tableti, markası fark etmiyor. Ben çok az da çamaşır suyu koydum. Zaten beyazlama veya renk açma durumu olmuyor kesinlikle. Güvenle kullanabilirsiniz. Ben sürekli bu şekilde yapıyorum. Hazır evde kimse yokken çocuklar ve babası ormana köpekleri beslemeye gittiler. Ben de tüm tülleri makineye attım. Storlar temizlendi. Son bir storum kaldı. Bunu da video çekmek istedim. Hemen temizleme işlemine geçiyorum. Arkadaşlar böyle tek elle silmek zor oluyor. Bir elde kamera, bir elde ıslak bez, lif. O yüzden kısa keseceğim ve anlatmaya çalışacağım. Eğer anlamadığınız bir yer olursa lütfen yorumlarda yazın. Size cevaplarım. Umarım anlatabilirim. Şimdi şu rulo kısım toplandığı yer bizim arka cephemiz oluyor. Burayı önce temizliyoruz bir güzel. Bu şekilde. Şu an net gösteremiyorum. Kamerayı bıraktıktan sonra iyice temizleyeceğim. Bu duvardan destek alarak burası ön cephesi zaten. Bakın şöyle geriden şöyle yapayım. Burası ön cephe. Siliyoruz. Sildik, yani sildiğimizi farz edin. Şu anda silinmiş gibi değil de. Burayı siliyoruz. Önce rulo zaten. Rulo silindiği için burası arka kısmı oluyor. Arkayı sildik bir güzel. Ondan sonra indiriyoruz. Bir tık kadar. İndirdik. Tekrardan burayı siliyoruz. Arkasını sildik. Tekrardan buradan açılan kısımdan önü siliyoruz. Önce rulo arkası yani. Sonra bu ön cepheyi. Bu şekilde azar azar indirerek perdeyi bitiriyoruz. Tekrardan rulo. Sonra tekrardan burası. Bu şekilde silme işlemimize devam ediyoruz. Şu arada sinek ölmüş, yapışmıştı, kanlıydı. Bakın sildim, tertemiz oldu. Keşke gösterebilseydim. Evet, ben temizliğimi bitirdim. Tabii size böyle kısa bir süreçmiş gibi gelebilir ama yarım saat sürdü. Yoruldum. Şöyle göstereyim.
Benim perde silme işlemim bitti. Şimdi burada lekeleri size gösteremedim. Çünkü burada fazla leke yoktu. Sadece bir sinek yapışmıştı. Arada ölmüştü. Onu temizledim. O geçti. Fakat salonumun perdesinde çocuklar sürekli böyle elleriyle storları elliyorlar. Böyle yağ, çikolata lekeleri oluyor. Buna rağmen bu bulaşık deterjanı hemen geçiyor. Kesinlikle leke bırakmıyor. Bu şekilde pratik bir şekilde silebilirsiniz. Eğer sormak istediğiniz sorular olursa lütfen yorumlara yazın. Hemen dönüş yaparım. Şimdiden hepinize kolay gelsin. Tertemiz oldu. Bu arada unutmadan önce kumaş kokusu da sıkabilirsiniz. Ben kumaş kokusu da sıktım temizledikten sonra. Şu an mis gibi kokuyor evim.